Üzerine çalışma yürüten bir yönünüz olduğu için ağırlıklı olarak da sizi bu nedenle ekranlarda da hep konuk olarak alıyoruz, görüyoruz. Zafer Partisi'nin yükselişini siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Demokrat Parti'deki bugüne kadar, son döneme kadar kurmayda bir isimsiniz, isimdiniz. Halen de Demokrat Parti'nin G İ K üyesisiniz. Bu çerçevede bu seçim sonuçları bize ne anlatacak mesela?
Evet.
Benzer bir Zafer Partisi yükselişi görecek miyiz? E, sosyolojik olarak bize ne anlatılacak?
Yani Zafer Partisi'nin e, İstanbul adayı e, Azmi Bey gerçekten e, özellikle Zafer Partisi'nin tabanına, İYİ Parti'nin de tabanının bir kısmına çok net hitap eden bir e, kişi. Yani çok doğru bir isim o taban için. E, Zafer Partisi'nin Evet, evet, evet çok doğru.
M H P için de M H P'yi de buna eklemek lazım.
E, yani o ekolden gelmiş bir isim e, Azmi Bey. Dolayısıyla o e, kitleyi çok rahat bir şekilde bağ kurabilecek ve oy isteyebilecek e, bir mazisi var o kit, e, kitleyle. E, Zafer Partisi'nin yükselişini esasında şuna bağlıyorum ki ben de e, bir yükseliş görüyorum yani Zafer Partisi'nde. E, muhalefet, muhalefet yeteri kadar bu göç meselesini ciddiye almadığı için zaten Zafer Partisi yükseliyor. Bakın, bütün siyasi partiler eğer bu göç meselesini e, e, ekonomiyle paralel olarak önemsey, önemseseydi ve e, belli bir argümanlar geliştirmiş olsaydı, belli bir çözüm önerileri getirmiş olsaydı, e, halk bu sefer e, Zafer Partisi'ne değil daha içi rahat olacaktı. Ama özellikle gençlerde şunu görüyorum. E, gelecekleri geçmişlerden çok farklı olacak ve bu gençler bunu görüyor. Gördüğü için de e, bu ülkede neler yapabilir e, bir arayış içinde. Beni kim temsil edebilir? Bu yarın karşılaşacağım çok büyük sorunlarla karşı karşı kaldığımda e, kim beni savunabilir gibi bir arayış var özellikle gençlerde. Zafer Partisi'nin biraz daha e, sert söylemleri gençleri bir kısmını o yönden e, yakalıyor esasında. Yani bunu e, doğru analiz etmemiz lazım.
İlay Hanım, sanki eksiklik şu mu oldu?
Şimdi
Millet İttifakı da bir göç raporu yayınladı, bir çalışma yaptınız e, Millet İttifakı olarak ama mesela en çok galiba e, seçmende ve gençlerde de soru işareti yaratan mesela az önce konuştuğumuz yabancı seçmen meselesi konusundaki belirsizlik, yani ülkenin kaderine yabancılar ne kadar damga vuruyor vurmuyor meselesi. Sanki seçmenler ve belki biz gazeteciler de muhalefet partilerinin bu konuda yeterli tespitleri yapmak üzere çalıştığını mı göremedik? E, sanki böyle Ümit Özdağ her gün daha böyle bir çalışıyor havasını veriyor bu konularda.
Bir dakikamız kalmış, reklama gideceğiz.
evet, yani ben ben size katılıyorum. Ben de açıkçası muhalefetin bu görevde, yani Demokrat Parti e, bunu yapıyor ama diğer partiler e, halkın gerçekten yaşadığı, e, içinde bulunduğu ruh hali anlamış değil. Görmezlikten geliyor. Görmezlikten geldiği için de doğru şeyleri doğru yerlerde ve doğru zamanlarda seçimin dışında söylemediğini gördüğü için seçmen e, destek vermiyor.
Hı hı.
Bu çok önemli.
Hı hı.
Yani e, korkmamak lazım. Çünkü bizim yaşadığımız süreç on altı milyon yabancı ülkemizde bulunması normal bir şey değil. Bu on altı milyon yabancının yaklaşık sekiz milyonu yaş ortalaması yirmi iki yaşında ve erkek. Bu hiç normal değil.
Hı hı.
Ve as-, ve, e, silahlı e, bölgelerden gelmişler. Yani sıcak çatışmayı bilen insanlar geliyor ülkemize. Dilini bilmiyoruz, kültürlerini bilmiyoruz ve bizimle neredeyse başka bir, e, yani başka bir çağdan geldiler. Yani bizim kültür seviyemizi, bizim e, medeniyet seviyemizi paylaşmıyorlar. Yani bunu aşağılamak açısından söylemiyorum ama Cumhuriyet gerçekten bölgede Türkiye'ye çok muazzam katkıları oldu.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim hani ortak paylaşacağımız çok az bir şey var gelen yabancılarla. Entegrasyon mümkün değil ve gençler özellikle sahada bunu çok net bir şekilde görüyor.